Türkiye Çevre Haftası kapsamında plastik kirliliğine son temasıyla düzenlediğimiz Dünya Çevre Günü etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Çevre kirliliğine karşı farkındalık oluşturacak, yanında olmaya ayrıca özen gösteriyoruz.
Siren sesiyle bir dakikalık sessizlik başlıyor.
Tamam hadi hadi gel hadi bekliyorum. Tamam. Tamam ha gördüm.
Ama çöpü yere yerine başka bir yere atmak ister misin? Mesela çöp kutusu gibi.
Abi bana değil de onlara söylesen, bir başkasına söylesen. Bak çocuklara söyleyebilirsin istersen.
Öyle atabilir miyiz sana da? Harikasın.
Çöp atmayabilirsiniz. Doğayı kirletmeyebilirsiniz.
Gerçekten iyi ki tanışmışız. Daha dikkatli olacağım.
Hayatında ayırdığın bir dakikanın sana ne kadar faydalı olduğunu gördün değil mi?
Gördüm.
Elini almış sırtına. Bakalım. Ben de teşekkür ederim. Elleriniz elinizi kirlendi. Elinizi yıkayın.